Ağacı var. Şimdi tabii burada tanımadığınız arkadaşlar var. Bu tanımadığınız arkadaşlar bizim yeni oluşturduğumuz Belediye İş Sendikası'nın ve MİS'in temsilcileri. MİS aracı sendika, hepinizin bildiği gibi. Biz belediye işten biraz zor da olsa, 1,5 yıl sonra da olsa belediye iş yetki aldı. Sözleşme imzalamamız gerekiyor. Tabii bunu bizim 2008'de yapmamız lazımdı ama bazı sıkıntılardan dolayı yetişmedi. Bugüne denk geldi. Belki görevimizin son günleri, ona da nail olma şansımız oldu. Arkadaşlarımız geldi. Önce arkadaşlarımız taleplerini MİS'e verdiler. MİS'teki yetkili bizi temsil eden arkadaşlarımızla birçok konu üzerinde antak kaldılar. Antak kalamadıkları konuları ve ücret konularını bize getirdiler. Bugün de sendikanın, Belediye İş Sendikası'nın değerli temsilcileriyle ve Sinop Şube Başkanı arkadaşımızla ve MİS temsilcimizle beraber antak kalamadığımız konularda da görüşmelerimizi yaptık. Birçoğunda antak kaldık. Tabii onların tekliflerini biz değerlendirdik. Şimdi de biz onlara yeni bir teklifler verdik. Bugün ve yarın bu teklifleri hem işçi arkadaşlarımızdan hem kendi yetkili arkadaşlarından, kendileri üzerindeki arkadaşlarla görüşecekler. Yarın, değil mi Sayın Başkanım?
Yarın tekrar bir araya geleceğiz.
Yarın tekrar bir araya gelip tamamen netleştireceğiz. Daha sonra da sizlerin bütün basın mensubunun ve bütün işçinin huzurunda bu sözleşmeleri imza altına alacağız. Yani aramızda pek uyumsuzluk yok. 3 aşağı 5 yukarı. Çünkü onlar da işçiyi temsil ediyor. Ama bilmiyorlar ki buradaki belediye başkanı da işçiyi temsil ediyor. Biz işçimizin mağduriyetini hiçbir zaman istemiyoruz. Tabii bu görüşmeler öyle bir günde olan, iki günde olan bir görüşmeler değil. Yaklaşık 1,5 aydır değil mi görüşüyoruz? Yaklaşık 1,5 aydır görüşüyoruz. Tabii bu görüşmelerin sendika temsilcilerinin dışında da biz belediye çalışanlarımızla, başkan yardımcılarımızla, diğer personeller, yetkili arkadaşlarımızla da birebir her konu üzerinde çalıştık. Umuyorum yarın bütün konularda inşallah antak kalırız. İnşallah diyorum. İşçimizi de gider ayak mutlu ederek ayrılmış oluruz diye düşünüyorum. Sizler de bizleri yalnız bırakmadığınız için sizlere de teşekkür ediyorum.
Çok kısa olursa özetlersin.
Tabii. Tabii Sayın Belediye Başkanım tümüyle olayı özetledi. Ben öncelikle Sinop Belediyesi'nde sendikamızla belediyemiz arasında devam etmekte olan bu toplu iş sözleşmesi görüşmelerinin Sinop Belediye'miz için, Sinop'ta çalışan işçilerimiz için ve sendikamız için şimdiden iyi neticeler getirmesini temenni ediyorum. Bugüne kadar devam eden toplu sözleşme görüşmelerimiz gerçekten karşılıklı anlayış içerisinde, karşılıklı özveri içerisinde devam etti. Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi şu ana kadar olumsuz seyreden bir konu söz konusu değil. Hemen hemen yaklaşık 60 maddenin üzerindeki teklif tasarımızın büyük bir bölümünde anlaşma sağladık. Tabii bu teklif tasarısına ilişkin bizim belediyeye sunmuş olduğumuz öneriler vardı. Bugün de belediye tarafı daha önce Mahalli İşverenler Sendikası ile anlaşma sağladığımız maddeler üzerinde, anlaşma sağlayamadığımız maddeler üzerinde belediye tarafı karşı tekliflerini getirdi. Ve biz bu teklifleri aldık. Bizim sendikal anlayışımızın gereği toplu iş sözleşmesinin bitiriliş boyutunda mutlak surette işçilerimizle ortaklaşa karar verme gibi bir anlayışımız var. Bu anlamda da buradan ayrıldıktan sonra biraz sonra işçi arkadaşlarımızın büyük bölümüyle de toplu iş sözleşmesiyle ilgili belediyemizin önerilerini değerlendireceğiz. Tabii burada toplu sözleşmesi çok uzun bir süreci kapsadı. Yaklaşık bir yıl, 1,5 yıldır devam eden bir yetki süreci yaşanıyordu. Ama bugün sendikamız Sinop Belediyesi'nde yetkili sendikadır ve bu toplu sözleşmesini belediyemizde karşılıklı anlayış içerisinde bitirmeyi hedefliyoruz. İnşallah yarın da buna muvaffak oluruz umudu içerisindeyiz. Tahmin ediyorum yarınki görüşmeden sonra da size gelişmelerle ilgili ayrıntılı bilgi verilecektir. Ben tekrar bu toplu iş sözleşmesini belediyemiz için, işçilerimiz için ve sendikamız için hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Siz bu yana geçin.
Şöyle geçelim.
Ha.
Erdoğan şöyle geç.
Erdoğan Bey gel.
Çetin gelsin.
Bülent Bey sen de şöyle gel.
Çetin şöyle gel.
Ha. Yılmaz. Muhasebeden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı.
Genel Mali Sekreter Cahit Korkmaz.
Genel Mali Sekreter.
Erdoğan Bey de Toplu Sözleşme Genel Sekreterimiz Erdoğan Kefeli.
Onları not alırsa
Kaçta bir araya gelelim başkanım?
Yarın görüşmek üzere inşallah.
Her şey için teşekkür ederiz.
yarın
Öğleden sonra.
Özveriniz için.
Teşekkür ederim.
ben teşekkür ediyorum. Çetin Gülbahar baksın buraya.
Başkanım çok sağ olun.